Evet arkadaşlar, neredeyiz şimdi?
Var.
Hadi bakalım. Neredeyiz?
Evet, şu anda
Evet, spil. Donuyoruz.
Spil Dağı'nın rakım üç bin beş yüz metrede.
<laughs> Çok soğuk.
Kaç?
Ee, üç bin beş yüz rakım.
bin iki yüz metre burası.
Kaç?
bin iki yüz.
evet, burası Prag.
bin iki yüz metre rakımda.
Bırak.
Burası spil, orası bırak.
Ağaçlarda kar var.
Yazın piknik alanı yapılan bir yerde e, ağaçları kırağa kalkmamış
Bırak ve spil bir arada.
At gübresini çek.
olarak e, biz burada bulunuyoruz.
Bak şu anda gübrenin üzerine basıyorsun.
Ay.
Evet.
Gübreyi iyice yayıyorsun ayakkabına.
Nasıl, soğuk mu hava?
Yo, çok sıcak.
Üşüyoruz birazcık da biz sıcak bir şekil olsun diye böyle yaptık.
Havayı da odun bulamadık, o kötü.
Adam bula odun.
Evet.
Paramız yok almak için, o yüzden.
Survivor Spil.
He?
Survivor
Survivor Spil.
Survivor süper. Konuş
Evet,
Alıştık ya soğuğa.
bakalım da.
konuşalım. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz şey kar değil. Bu bir kırağı.
Kar değil, <laughs> kırağı.
<laughs> Ne bu?
Ee, ısı tahmini olarak sıfır derece veya eksi bir derece.
Aynen.
Aa, bir araba var orada.
Yok yok, eksi üç, eksi dört var.
Eksi üç buçuk. Eksi üç buçuk.
Değil mi?
Lütfen doğru bilgi verelim. Kamuoyunu yanıltmayalım Özgür Bey.
Evet.
Tamam, eksi üç de olabilir.
Işığı, ısıyı az
Sigara içeyim.
Yani bu durumda geceliğin eksi on derece olması muhtemel.
gösteriyorsun. Çok sıcak.
Yalnız arabalarda antifriz yoksa çalışmama olasılığı var.
Ama benimki güzel bir de.
Benim <laughs> biz alıyormuşuz.
<laughs> Antifriz yok.
Neyse ya biz sizinle
Biliyor hocam, neyse.
Olabilir yani.
geliriz.
Sizinki ne beyefendi? Güzel mi?
Benzinli.
Antifriz lazım.
Neyse yokuş aşağı salarız ya.
Öyle boşa takarız. Bir, ama benimkisi de otomatik artık böyle şey olur.
Boşa salarız.
Çekeriz birbirimize.
Sen de boş da olmuyor değil mi?
Ha, el frenini çekeriz gider kendisi.
<laughs>
El frenini indiririz.
He?
Çekeriz çekeriz.
Gider ya da Umut bizi çeker.
Evet.
Zincir mincir varsa öyle gideriz.
Ben de buradayım bu arada.
Evet, buradan yürüyerek aşağı kaç dakikada inilir?
Çok da.
yirmi kilometre.
Saat.
iki saat. <laughs> dört saat.
Bence en az yedi saat
Üç saat.
dört saat.
falan sürer.
Yok,
Yok, yedi saat.
Yok ya, yedi saat sürmez.
yedi saat sürmez.
Onun bir piyade
beş kilometre saat.
beş kilometre saatte yürüyor.
Ama bu biz üç kilometre falan yürüyebiliriz saat.
O be.
Saatte üç kilometre yürürsen iki saat.
Bu koşullarla <laughs>
Saatte üç kilometre canım. on iki dakikada bir kilometre yürüyor.
yürüyelim.
Yokuş aşağı yürürsün ya.
Ne?
Hadi canım.
on iki dakikada bir kilometre. Evet. on beş dakikada pardon. on beş dakikada bir kilometre rahat yürünüyor normal tempoda.
Saatte dört kilometre o zaman.
O zaman saatte dört kilometre yürüyorsun.
Evet.
E çok da farklı bir şey yok.
Hadi. Bir de hayatım
Kaç saat oluyor?
Yani
ufuklarla şurada
Sen seninki de.
dediğim bir kilometre var aşkım.
çeksene. Oturalım şuraya.
beş saat.
Beş saat aşkım.
Tamam mı? <laughs>
<laughs>